Zaman, hepimizin içinde bir yerlerde dokunmak istediği o gizemli kavram. Geçmişe dönmek, geleceği görmek. Bilim kurgu filmlerinin vazgeçilmezi. Ama ya gerçek olsaydı, ya birileri bu hayali gerçeğe dönüştürmeye çalıştıysa? Bugün, tarihin en karanlık dönemlerinden birine gidiyoruz. Nazi Almanyası. Ve soruyoruz, Naziler zaman makinesini yaptı mı? Bilimsel gerçekler, komplo teorileri ve tarihin gizemli sayfaları arasında bir yolculuğa çıkıyoruz. Zaman yolculuğu, bilim insanlarının yıllardır tartıştığı bir konu. Einstein'ın görelilik teorisi, zamanın sabit olmadığını gösterdi. Işık hızına yaklaştıkça zaman yavaşlıyor. Teorik olarak, geleceğe gitmek mümkün. Peki ya geçmiş? Solucan delikleri, kuantum dolanıklık, zamanın yönü, hepsi bu sorunun etrafında dönüyor. Ama bir sorun var, zaman yolculuğu için gereken enerji, evrenin kendisinden bile fazla olabilir. Ve tabii ki, paradokslar. Büyükbaba paradoksu gibi mantıksal çıkmazlar. Bilim, bu konuda hala kesin bir cevap veremiyor. Ama hayal gücü sınır tanımıyor. Eğer bu konu hakkında daha fazla şey merak ediyorsanız zamana yolculuğu mümkün mü videomu izleyebilirsiniz. Nazi rejimi, sadece savaşla değil, bilimle, teknolojiyle ve mistisizmle de ilgileniyordu. Thule Cemiyeti, Vril Topluluğu, S S'in gizli araştırma birimi Ahnenerbe, Antarktika'da kurdukları üsler, Yeni Berlin efsanesi ve tabii ki, uçan diskler. Nazi bilim insanları, roket teknolojisinde çağının ötesindeydi. Ama bazıları, çok daha ileri gitti. Zamanı bükmek, geçmişi değiştirmek, bunlar sadece hayal miydi, yoksa gizli deneylerin konusu muydu? Die Glocke, Almanca'da, çan anlamına geliyor. Ama bu, sıradan bir çan değil. Polonya'da, Winslow madeninde gizli bir yapının içinde test edildiği söyleniyor. Ağır su, dönen silindirler, elektromanyetik alanlar. Bazı tanıklar, cihazın çalıştığında zamanın bozulduğunu iddia ediyor. Hayvanlar ölüyor, insanlar kayboluyor. Die Glocke, zaman makinesi miydi? Yoksa anti-gravitasyon teknolojisi mi? Gerçek belgeler yok. Ama söylentiler çok. Ve bu söylentiler, yıllardır komplo teorisyenlerinin en sevdiği konu.
Peki, Die Glocke gerçekten var mıydı? Bilim insanları ne diyor? Michio Kaku, Neil deGrasse Tyson gibi isimler. Zaman yolculuğu için gereken teknoloji hala elimizde yok. Nazi Almanyası V iki roketleriyle uzaya yaklaşmıştı. Ama zaman yolculuğu, bu, çok daha karmaşık. Belki de Die Glocke sadece bir uçan disk prototipiydi. Belki de hiç var olmadı. Ama insanlar, bilinmeyene inanmayı sever. Komplo teorileri, bu yüzden bu kadar güçlü. Hayal edelim, eğer Naziler zaman yolculuğu yapabilseydi, Hitler geçmişe gidip savaşın seyrini değiştirseydi, tarih nasıl olurdu? Alternatif tarih senaryoları, bu sorularla dolu. The Man in the High Castle gibi diziler, Wolfenstein gibi oyunlar, hepsi bu ihtimali sorguluyor. Ama zaman yolculuğu sadece teknik değil, aynı zamanda etik bir mesele. Geçmişi değiştirmek, geleceği mahvedebilir. Peki, bu gücü kim kullanmalı? Ve ne için? Zaman yolculuğu fikri, sadece teknolojiyle ilgili değil, aynı zamanda insanlığın kendi geçmişiyle yüzleşme arzusunun bir yansıması. Her toplum, geçmişteki hataları düzeltmek, geleceği kontrol etmek ister. Naziler gibi rejimler, zamanı bile ip bükerek kendi ideolojilerini kalıcı kılmak istemiş olabilir. Ama zaman, kimsenin mülkiyeti değildir. Ne kadar uğraşsak da, onu durduramayız. Belki de zaman yolculuğu, dışarıda değil, içimizde başlar. Geçmişi anlamak, geleceği şekillendirmek için, bilgiye, farkındalığa ve cesarete ihtiyacımız var. Belki de zaman yolculuğu hiç gerçekleşmedi. Ama onun hayali, insanlığın en derin arzularını yansıtıyor. Kaçmak, düzeltmek, yeniden başlamak. Ve bu hayal, bazen bir makineden daha güçlüdür. Naziler zaman makinesini yaptı mı? Belki hayır, belki evet. Ama kesin olan bir şey var: İnsanlık, zamanı anlamaya çalışmaktan asla vazgeçmeyecek. Ve biz, bu gizemin peşinden gitmeye devam edeceğiz. Viajero'da, hayal ile gerçeğin sınırında buluşmak üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.